Ya Allah Allah. La bu ne oğlum? Ya oynayalım mı buraya? Ne diyorsunuz? Aa bunlar ne lan? Dört tane araç lastiğini patlat, bir tane şarjör diyor. On tane araç. <laughs> Ha bu nasıl bir görev amına koyayım? Lazerli hololi bir adam öldür, bir tane çelik çelik. Sen eskanks.
Welcome to Rammus Family, welcome cash nakit para izimo.
Kesene bereket canım sokşan. Kanka hiç oynayasım yok bu. Neyse bakalım yeni haritaya. Ha burada araba sürüyorum. Ananı sikeyim. Sustum. Araba yarışı. Oh my god. Ah. Test track. Yarış pisti. Ödül bin lira. Ha. İnanılmaz bebeğim. Ne diyorsunuz lan? Benzi olabilir ha. Oğlum baksana haritaya çok iyi değil mi? Bisiklet yarışı. Bence onun olasılığı yüksek. Ah! Oğlum aklıma bir şey daha geldi. Bak bisiklet yarışı ama ölüm yarışı. Tepelerde okçular olacak. Bisiklette gidenleri vuracak. Ah! Ananı sikeyim. Yeni bir sistem ki. Aa, sağ tarafta siyahlık var. Dur bakayım. Aa bu kamera kanka ya. Dur aldım onu. Oğlum sende de ne göz var be. Amına koyayım göz göz değil ki. Ya bu piste bir attım ya. Piste bir bakmam lazım. Şimdi sen eskanks. Oğlum sen beni nereden buldun lan? Yayın story mitörü de at. Benim amına yüreğim musallat oluyor.
Gel senle adam akıllı iddiaya girelim on kılardan bu maç çete yirmi abonelik benden alamazsan aldığın bağışların hepsiyle çete abonelik verirsin verme.
Ne? İddiayı anlamadım. Ne dedi bu? Ona ben sana güvenmiyorum bu arada. Tamam inan, inanmam için beş tane abonelik at. O zaman inan. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. La siktirin gidin ya. Yine başladı bunlar. Amcıklara bak. Lan siktirin gidin la. Amına kafanıza ama top atacağım. Ya yarraklara bak. Hayırdır amına. La oğlum bir git ya.
Ya vurdum.
Oğlum mermiler bağırıyor amcık.
Bir evin içinde gördüm onu. Aha yarrağı bilir misin şimdi? Reportlayayım mı lan seni? Ha amına kodum şişkosu. Basayım mı lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar dinozor avına geldik. Orospu çocuğunu vurduk.
Basayım mı lan? Ha? Amıcık. Özür dile lan benden şimdi.
Ee, ee, bin lira, bin, bin lira vereyim basma.
Özür dile basarım. Özür dile basarım. Bak. Özür dile bas, basmayacağım. Özür dile benim. Özür dile.
Basmazsan orospu çocuğusun.
Bunu hiç beklemiyordum. Tamam basmayacağım. Salak. Oğlum mal mısın? Niye öldürüyorsunuz beni? Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Vesaireyim.
Açılışa özel beş abone de benden hediye o zaman kanks.
Kankam böyle açılış özel beş abonelikleri hiç sikim yok. La bunlar şimdi ya yalandan yere yazıyor. İnanmayın oğlum. Ananı sikim Eren gel gel. Tamam güzel güzel. Tam bunu toparlarız. Bak gol söylürsem saymam. Tam bu üçüncü oyun. İki oyun sonra finish o. Annem kurabiye yapmış onu yiyip içerim kaçıncı abi. Sen ciddi misin ya? <laughs> Evet, canım şu an üçüncü oyundayız. Annenin ellerine sağlık. Kanka bana bir şart var. Abonelik ediyorsa ediyorsan et. Ulan amcık sen kendin bir abone ol. Tamam mı? Sen kendin bir abone ol da ben inanayım bir. Ulan Alper amcık Amerika'da yaşıyorsun. Abone dağıtsana insanlara. Kanka buradan partnerlik almayacağım ya. Yok yok yok. Partnerlik almayacağım. Yok ya ben tiki miki bağ alerji yapıyorum. Tik aldığımızda banlanıyorum yok. <laughs> Tike falan uzağım. Ben böyle gizli gizli çiki çiki takılacağım. Tamam. Benim tike falan bir alerjim. Bu saatten sonra ı-ı, vermem. Maaşını falan da yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Ne anlatıyorsun sen? Ee, tik sordular. Ee, ben de tik almayacağımı söyledim. Yani burada anlamadığın şey ne ben onu anlamadım. Ha beş dolar biraz pahalı. Ben ona o şeyim var ya. Vallahi ki.
Bu el oldun oldun olmadın bugünlük kaybedersin artık ileriki günlere bakacağız.
Ya Adem abi sen ne anlatıyorsun?
Kısa çizgi.
Ya atma. Tam istemiyorsun paranı mananı ya. Atma. Ya adam görmüyor musun adamı beni mahvediyor. Kişi geliyorlar yanıma. Ne yapayım? Ne yapayım? Hepsi ghostçu. Kötü insanlar. Ben yayına küfür etmemeye çalışıyorum. Abimsin. Sene bir atacağın belki üç yüz lira. Bizi seferber ettin buradan bırakın ya. Kaç yedi sikişiyoruz burada görmüyor musun? Hiç iyi değilim. Çok kötü. Ghost'u var mı? Var. Şaşırdım mı? Hayır.
Adam gördüm. Adam solda. Biri sağda. Amına kodumun. Popüler silah mı? No. Oğlum niye nerede bu silah var amına koyayım? Yarra bak girdi Ahmet.
Bomba yok mu bomba?
Amını sikerim.
Vurma vurma. Ya.
Alırsın ağzına.
Duma duma da ya duma da. Duma duma da ya duma duma da.
Sesi güzel de değil, anlamıyorum ki niye o kadar zoruyor kendini.
Ya duma da duma da ya duma duma da ya duma da duma da. Hasan'a basam. Duma da duma da.
Sesi çok çirkin. Allah affetsin. Sana yumurta öneriyorum. Yumurtayı. Yumurta sesi güzelleştiriyormuş bak.
Duma duma. Geliyor geliyor.
Şey Alena, Alena, Alena mıydı lan? Ama aşağı biri mi var? Ben aşağıda mı? Sen ne kanks?
Bekir öldür yüz lira.
Oğlum Bekir'i bulmak kolay amına. Bekir'i koklayarak bulacağım onu. Hmm. Onun götünü kokusunu ta iki yüz kilometre öteden alırım amına. Ne kokusuydu lan o? Ee, varoş kokusu. Oh. O büyük ihtimal Bekir ama.
Duma da. Geldim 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 dur dans.
La bir siktir ta buradan. Kafanı bir daha çıkartırsan öldü. Adam headshot yedi de ölmedi. Vallahi mı? Kaç gün yoktu ki? Nasıl ölmedi anlamadım. Aa bu lazer oğlum lan, lazer lazım olacak. Oğlum çanta bulamadım ya. Kocaman yerde çanta yok. Adam indi aşağı. Büyük ihtimal geliyor buraya. Şu arabada içinde ben bir iki dakika bir sikeyim. Beni arabayla alsana lan. Tamam vurmayacağım seni, beni al. Seni kanks. Beni alsana, al beni al.
Abi bunlar siyah tişörtlü siyah bandalı kolye takan yakışıklı gördüğün mü küfür edeceğim sandın değil mi?
Alsana beni, al al.
Ha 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 ha.
Piçe bak, alsana beni, vurmayacağım seni, gel gel. Oğlum vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım. Orospunun evladı. Banlandım bu arada. Oğlum yeni sanatçı bu harita. Aynen canım, şive rapesine devam. Amına koyayım. Uy, uy, ı, ah, ah, u, ı, ah, amına koyayım. He, amına.
Kan yüzüne map gelmiyor ki. Ha? Şimdi bir daha mı? Kan gelmediyse benlik bir şey yok ya. Keşke gelse de yok işte. Üzülüyorum abi, salak falan özür dilemişsin. La oğlum bak. Seni ben tanıyorum. Sen bir yalancı bir üçkağıtçısın. Anladın mı? Benden uzak dur. Yani izliyorsan izle. Yorum yapma ve sessiz ol. Şşş. Bak on beş liraya çektim bak elin götüne kaçtı gördün mü? Aa, Tur abinin sakatlanması hakkında ne düşünüyorum? Hiçbir şey düşünmüyorum. Oğlum ben izlemiyorum ki Survivor'ı. Ama Tur abi güzel oyuncu ya. Yani adamın sözleri ezberliyor falan filan. Ya hay amına koyacağım ya. Oğlum canavar yeni geldi. Tamam oynayalım burayı bitirelim ya. Tam burada birinci olup bitireceğim oyunu. Ya Farko bir siktir it ya. Götünü peçeteyle temizlemeyen adamsın. Kaybol amına koyacağım şimdi bak. Onu benim ağzımı açtırıyorsun ha. Abi sus ya. Sus. Neymiş? Azerbaycan'da götleri peçeteyle silmiyorlarmış. Adamlar götünü hortum sokuyor ya temizlemek için amına koyayım. Hele hele tazikli su tutuyor oğlum. İnsanlar yemek falan yiyor. Benim konuştuğum muhabbetlere bak. <laughs> Ya muşamba. Yok lan maşaba. O sözün ana item'ı maşaba, anladın mı? Peçete uzak amına koyayım. Ya böyle kusura bakmayın yemek yiyenler. Salak beni deli diyor ya. Ya adet değilim. Sen yayının başını olmadığın için burada. Ondan dolayı bunlardan uzaksın. Adam ağlanacak halinde gülüyor amına.
Abi yeni sevgilim ismi ne, eski sevgilinen oldu?
Ha. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ben ananı bacını soruyor mu? Ne yapıyorsun ne diyor? Yok. Oğlum böyle sorular sormanın özel mahrem. Ben sana yani sormadım. Sonra bana sormadı oğlum. Bana dedi nasılsın? İyi misin? Niye tekrardan yayın açtın? Param mı bitti? Ne oldu? Ha? Amçık. Falan diyebilirsin. Var var bugün korku yayını yapacağım.
Bekir öldü yüz elli lira oldu.
<laughs> Bu ne amına koyayım? Dolardan fazla hızlı artıyor bu çocuk. Oyuna girdi mi? Oynayınca sikeceğim onu. Rahat ol. Onun varış kokusunu ta köyden alın. Bak şimdi geliyorum buraya. Buraya gelen yok. Oğlum bana paraşüt sesi geldi. Niye? Atladı iki kişi oraya. Tamam ben hard çevrim atacağım. Tamam böyle köpek gibi oynayacağım.
Ghost'una tarzı yok. Oğlum çok var ya. Aşırı var ya. Yarradık amına. Kanka oyuna alışamadım ki. Yayın ele çok zor. Benim acil silah bulmam üzere öldüm. Oğlum silah yok. Ha silah.
Gir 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 gir.
Oh. Buna makinayım derler. Oh.
Adamı düşürmem yeterli.
Gir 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 gir.
Adamı düşürmem yeterli.
Gir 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 gir. Gir gir gir. Gir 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 gir.
Adamı düşürdüm. Adamı düşürdüm.
Gir nerede o?
Bir arada
O amına kodumun oğlu. Vaa!
Salak ya. Yaşında adamı değilsin oğlum yazık. otuz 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 bir yaşındasın hala adam olamamışsın. Kulağını çevirme ne kadar hakaret edici. Ne kadar ufaltıcı. Bak seni şu an çok soğuttum. Haberin olsun. Adama bu da sayılmaz. Adamla silahla göre buna salak ya. Oyun oynatmıyorlar ki. Tamam. Ekranı kapa. Şu an beni Ghost öldü sahil olsun tamam mı? Nasıl yürüdüm nereden anlayacağım? Hadi gel. Bu son sona geçiyorum Zotu Skype'a. Tamamen son el tamam mı? Hardçe. Bir müzik ayarlayayım. Ya müziğin sesi az geliyor. Ben kendimi adapte edemiyorum. Oğlum biraz yükselttiğim zaman da bana kızıyorsunuz. Niye? Dur bakayım. Aa, nasıl güzel mi? Bence güzel. Hadi go. Oğlum patlattığım zaman isyan çıkartıyorlar. Niye sesi fazla açıyorsun diyor. Herhalde televizyonu falan izliyorlar. Abi sikim demir gibi. Tam güzel gayet iyi. Onu saplayacak doğru yeri bulman lazım artık. Sıradaki şeyin işin o. <laughs> Niye bir insan bunu yazar ki? Ha güzel. Eren gel gel. Tamam beyler burada oynayacağım. Dur bakayım Bekir burada mı? Han Salah'ını gördüm. Kadem abi. Ben bu oyun birinci olacağım. Tamam sen parayı ayarla. Ya oğlum şanko kartası gelmiyor ki niye? Oğlum bak. Ben üç sene boyunca gittim Facebook olan P U B G'nin sayfasına yazı yazdım. Dedim ki bu oyunu ilerletmek istiyorsanız mapları dedim herkese seçim hakkı vermeniz lazım. Bunu her zaman yazdım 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 yazdım. Sonuç ne? Adamlar beni siklemedi. Ben de onları siklemeyeceğim. Bu oyun bok gibi oyun amına koyayım. Oyun yani beyni yoktur. Ama oyun keyifli.
Onun silah nerede mi? Ha sen şunu mu diyorsun?
Abi Kick'ten teklif mi geldi, yayın açtın?
Yo. Oğlum bunun ben arkasındaki şeyi aldım da iş oldu. Ama yerinden. Sen eskanks. Yes sir.
Merhaba İslam Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Vay eyvallah ikizi kardeşim. Canımsın. Adam insan gibi bağış attı canım. Kankalar abonelik rozetinizi atmak için bu chatte aşağıda var ya çar. Oraya bas. Orada e, aktif etmen lazım. Yoksa gözükmez o. Oğlum ben salak gibiyim ya. Ya oğlum beyler konuşuyorlar. Beni bir salın da bir oynayalım la. İslam kesin A K P'li. Yo ben ülkücüyüm oğlum. Tamam yani. <laughs> M H P şu an A K P tarafını geçtiği zaman ben de A K P'li olduğum anlamına mı geliyor? Hayır. Öyle bir şey.
Bekir öldür iki yüz elli lira.
Kadem abi get out. Senin paranı istemiyorum. <laughs> Sus lan A K P'li. O ne oğlum bebeğin amı. Ha okey yedi yüz yetmiş lira. Eyvallah kanks. O ne oğlum? Al.
Biz sözümüzde dururuz abim, bu parayla chatte abonelik dağıt. Mert Saha'yı çok seviyor dersen bir de ricamdır.
Lan oğlum ya sen ne biçim adamsın? Oğlum bak demeyeceğim. Niye attın ki oğlum yedi yüz yetmiş lira? Oha amına koyayım. Ya tamam diyeyim amına koyayım. Ne, neydi çocuğun adı? Emre Yasemin miydi? Yoksa Emre Busem neydi şey? Ya kanka normalde diyeceğim bir şey değil ki bu. Ben işlemem normalde. Ha, Mert. Ha kızın adı ne? Ya ben yine tarlaya düştüm de arabayla mı kaçsam da? Emre Osman. Emine Yasemin. Emine Yasemin değil. Osman Emre. <laughs> Oğlum Osman Emre nasıl olacak? <laughs> Sen eskanks. Oğlum kanka. Ee, o çocuk yazsın ne, neymiş modlar versenize adını.
Ülkücü olmak ayrıcalıktır, doğru yolda ilerleyenlere selam olsun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Aleykümselam yoldaş. Canımsın. Ee, o çocuk yazsın ne dolaşıyor? Oğlum G de olabilir anlamadım şey. Mert Sarı. Ha tamam. Sarı. <laughs> Yani kanka hiç beceremem. Oğlum ben benim kıza demiyorum seni seviyorum falan I love you falan ama. Mert Sahra.
Abi bir kere ağzıma verir misin lütfen, seni çok özledim.
Ha bu şeyleri bitsin yapacağım bekle. Arabayı güzel bir yere bir park edeyim bekle şey yapacağım. Mert Sahra. Sahra. Sahra bir çöldür. Mert de senin suyun. Oh. Bir şey kafiye uyduracağım.
Mert. Sendeki bir... Ya da bakayım. Mert. E, çöldeki bir bambu ağacıysa sen de onun sahrasısın. Uyumlu. Demiş. Sahra. Ya ne, ne sahrası? Sahra su demek değil ki oğlum. Ah! Mert eğer ki bir oradaki e, kaktüsse sen onun sahrasısın. Sahra. He. Ne bileyim deli çocuk amına. Bunu keserse tamam. Ne yarram olmaz mı? Adam dikerse olur bambu. Ne oğlum uyduruyorum dedim. Daha olmadı işi kafiye. Dur oğlum daha şu an tasarım aşamasında bir sakin ol ya. Aa, sesi kıssana. Tamam. Mutlu musun? Tamam söyleyeceğim şimdi. <clears throat> Mert. Yok lan Mert de başlamaz. Dur. Ee, Sahra. Mert var ya Mert. O senin için biten, ölen, dikilen, kalkan. Yani yok bu da olmaz. Burası erotik değil, dur. Um, e, Mert. O çocuğun adı Mert miydi lan? Çocuğun adı Mert'ti Mert. Mert. Mert Sahra. Tamam. Ben biraz zaman ver tamam mı? Bu heyecanlandım. Ben şunun bir alana bir gideyim ayrılacağım onu. Oğlum Google'dan bana bir kelime söylesenize be. Sahra olursun. Sahra. Oğlum benim mazotum mu bitti lan? Mazotum az kalmış. Aa. Aa güzel lan manzara güzel. Ana inanmam. Zaten mazotu bitmiş amına. Ya dur düşüneceğim. Mert sakin ol tamam mı? Paranın hakkını vereceğim ben bak. yedi yüz yetmiş liralık kahve yazacağım sana. Aslında şey gidebilirim ha. Ya uuu yanlar iş ya. Başladı can amına.
Aracı sağa çek, kontağı kapa, L S P D konuşuyor. Aa.
Çek sağa! Çek sağa, adamın anasını sikerler. İnme arabadan. Arabadan inme. İnme amına koyayım.
Kanka o
İnme.
L S
Hey!
ama ben.
P D konuşuyor.
Hey!
Aracı sağa çek.
Hey! Hey!
Aracı sağa
Oğlum bir siktirin gidin lan oğlum.
Çek sağa!
çek, kontağı kapa.
Manfana mı hasta mısınız oğlum?
Çek sağa!
Ruh hastalar.
Çek sağa! Çek amına koyayım.
Kaynama hala geçerli değil mi? Bekle domat ama bunu.
Uygulayacağım. Aracı sağa çek, kontağı kapa. Ananı sikerim.
Oçum lan anama küfürüne sikerim seni canına piç. Amçık.
Ya oğlum beni bir salın da ya. Amına koyacağım ya. Vallahi da P U B G girmem ha. Sara yürüsün mü? Bak yayın tam ortasında Mert bana ne dedi? Seni çok seviyormuş. Çok. Ha bu yeterli. yedi yüz yetmiş liralık anlık, anlık kafiye. Ben bunu alacağım. Yeterli. Aa, bu arada beğenmediysen iki yüz lira daha yolla, güzel bir kafiyet sevebilirim onu. Toparlama kafiyesi. Oğlum Ferrari merak.
Bebeğim ne haber? Ne haber bebeğim? İyi misin?
Oğlum bir siktir. Bana Ferrari versene. Ferrari bana versene Ferrari. Ferrari bana ver.
Yo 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 yo.
Orospu çocuğu ananı siktiğim zaman da anan da böyle bağırıyordu. Aynı anasının oğlu. Ya oğlum. Ya küfür etmiş ya.